İkizler Burcu yirmi altı Mayıs tarihinde burcunuzda gerçekleşecek olan bir yeni ay var. Sizin için yılın en önemli gökyüzü olaylarından biri tabii ki. Çünkü bu yeni ay tam anlamıyla yeni bir sen demek. Her yıl yalnızca bir kez bu kadar güçlü bir şekilde yeniden doğma şansı yakalıyorsunuz zaten sizler de ve şimdi o zaman geldi. Özellikle Güneş, Ay ya da yükselen burcunuz beş, altı ve yedi derece ikizlerde ise bu yeni ayın etkisini çok daha derinlemesine hissedeceksiniz. Yeni ay birinci evinizde evet gerçekleşiyor yükselen ikizler için, yani kimlik, beden, imaj, duruş, tavır ve hayattaki yerinizle ilgili yepyeni bir sayfa açılıyor sizler için. Kendinizi yeniden tanımlamak, görünüşünüzü değiştirmek, yeni alışkanlıklar edinmek ve fiziksel enerjinizi tazelemek için harika bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Adeta ruhsal bir yeniden doğuş gibi düşünebilirsiniz bunu. Kendinizle ilgili ben artık şöyle biriyim dediğiniz tüm cümlelerin temelini bu yeni ay artık atacak. Bu dönemde zihinsel enerjiniz de böyle çok yüksek. Çünkü yöneticiniz Merkür de burcunuzda. Böyle konuşmak, yazmak, düşünmek, planlamak, kendinizi hatta ifade etmek konusunda doğal bir akış yakalayabilirsiniz. Ayrıca bu yeni ay Kova burcundaki Plüto'dan gerçekten güçlü bir destek alıyor. Yeni ay Kova burcundaki Plüto'dan da güçlü bir destek alıyor. Bu destek dokuzuncu eviniz üzerinden geliyor. İnanç sisteminiz, hayata bakışınız, yaşam felsefeniz köklü bir dönüşümden geçiyor sevgili ikizler. Belki uzun zamandır böyle sorguladığınız bazı değerlerin yerini şimdi daha olgun ve dönüşmüş bir anlayış alacak. Uzak yerlere yine seyahat etmek, yabancı kültürlerle bağlantı kurmak ya da hayatınıza böyle yön verecek bir mentor ya da ilham kaynağıyla karşılaşmak da çok mümkün. Ayrıca Satürn ve Neptün'ün on birinci evinizdeki desteğiyle birlikte hedefleriniz ve sosyal çevrenizle ilgili yeni yapılanmalar da gündeme geliyor zaten. Kimlerle arkadaşlık kuruyorsunuz? Hangi grupların parçasısınız? Hangi hedefler peşindesiniz? İşte bu soruların cevabı değişebilir bu dönem. Artık sadece hayal kurmak değil, bu hayalleri yapılandırmak ve gerçekliğe dönüştürmek eğer istiyorsanız özellikle iş ağınız, kariyer hedefleriniz ve sosyal çevrenizle ilgili önemli adımlar atabilirsiniz. Önümüzdeki altı aylık süreçte görünürlüğünüz de artacak. Özellikle de yaz aylarında Uranüs'ün burcunuza geçişiyle birlikte hayatınızda gerçekten beklenmedik sürprizler olabilir sevgili ikizler. Aniden seyahate çıkabilirsiniz, eğitim almaya karar verebilirsiniz, bir kitap dahi yazabilirsiniz. Yine içerik üretmek, yeni insanlarla tanışmak gibi özgürleştirici deneyimler sizleri bekliyor. İlham geldiği an lütfen harekete geçin çünkü bu dönem düşüncelerinizin sizi hayat yollarına taşıyacağı bir dönem. Kendi markanızı güncellemek, belki de sosyal medyada veya dijital platformlarda görünür olmak sizin için çok önemli olacak. İnsanlara kendinizi tanıtmak için harika bir dönem. Otantik duruşunuzu böyle sergilemekten hiç çekinmeyin. Çünkü evren sizi gerçekten sahneye davet ediyor. Ben buradayım ve bu benim yolum deme zamanı artık. Ve son olarak şunu da söylemek isterim ki finansal anlamda da şans sizden yana. Jüpiter'in burcunuzda ilerlemesi hem kişisel gelişiminizi hem de maddi konularda zaten gelişme fırsatlarını da arttırıyor. Ben buna diye değerim diyerek lütfen zaten harekete geçin. Kendinize, yeteneklerinize, sağlığınıza ve hayat kalitenize yatırım yapmaktan hiç çekinmeyin. Bu yeni ayda kendinize şu soruları tabii ki sorabilirsiniz ki mutlaka sorun zaten anlamak için kendinizi. Hayatımda neyi sıfırlamak veya yeniden başlatmak istiyorum? Hangi fikirlerim, hangi inançlarım bana artık hizmet etmiyor? Ya da hangi hedeflerime ulaşmak için yeni bağlantılar kurmam gerekiyor? İşte bu soruların cevaplarını bul- bulmak yirmi altı Mayıs yeni ayıyla gerçekten çünkü mümkün. Kendinize dürüst olun, hayallerinize sadık kalın ve cesurca adım atın. Bu sizin yeniden doğuşunuz olacak. Yeni ayla ilgili daha fazla detayı ve burcunuza özel ritüel önerisini YouTube kanalımdaki kapsamlı videoda bulabilirsiniz. İkizler Yeni Ayı ile ilgili genel bir e, video çekmiştim. Burada bulabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Yeni ay sizlere zihinsel ferahlık ve yepyeni başlangıçlar getirsin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.